Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yayın çekmeden önce biraz aradık, sonra da bulduk. Değil mi?
Hadi aç hemen böyle.
Aç da bu sefer de diyecek. Merhaba Lamborghini. Bak birden biri ortaya çıkıyorsun ve beni, benilik, beni tekrar buluyorsun. Çok etkilendim. Kendi bir kez daha açtın. Ödül al fikrimi değiştirmeden önce. Bu sefer elmas verdi.
Oo. Yes. Elmas çok işe yarıyor.
Sana et elmaslar bu oyunda çok değerli.
Evet, gotik kekini atıyor. Gotik keki yapıyorum.
Arcade odasını gezmiştik. Her bölüm bir yeri gezeceğiz diyoruz. Bu bölüm school,
Ben buldum.
okul ve bu sefer merkezleri gezeceğiz. X D alışveriş ve Higgins School. Bugün oraları.
Ege, Ege bekle, ben, ben hastanede bir şey biliyorum.
Ve bir kule.
Hastanede bir şey biliyorum.
Bekle. Bakın böyle. Burası resim dersi odası sanırım. Burası bilim dersi odası. Burası fen bilimleri odası. Erkekler tuvaleti, kızlar tuvaleti.
E on dört elmasım olmuş.
Buraları göstermiştik. Sınıf.
Takımı çevirmek gel takı.
Yemekhane. Ne oluyor? Aa, bomba fırlatıyor. O elektrik bombası. Bakın bu robot bize bunları satıyor. Kızartma tavası.
Evet, okuldan çık.
Burası müdür. Şimdi okuldan çıkıyoruz. Deniz geliyorum.
Ben bir şey bul. Bir gidiyor yiyeceğim.
Hastanede mi?
Evet.
Bir şey.
Hı. Motosikleti al ve beni takip et. Hastaneye gidiyoruz. Hastanede buluşuruz.
Ne oluyor ya? Ben yürüyerek gideceğim.
Ege ben şimdi dünyadan değilim.
Dur, hospitalda dünyadan değişiyor.
Çekeceğiz.
Dünyalar değiştiği için hospitala gireyim Deniz. Deniz ya yine de girmek zorundasın. Ben sana gelmedim.
Aa, Ay hastane içinde değil.
Ne?
Hastane meyveli. E burada çık.
Deniz ne oldu ki hastanede?
Hastane içinde değil.
Hastanede diyorsun sonra çıkıyorsun. Bu nasıl iş?
E hayır, hastane bir yerinde. Sadece meyveler var ya. Beni takip et.
Ya ben orayı biliyorum. Dur ya izleyici dur.
Evet.
Bekle bekle. Bunlar mı?
Evet.
Oo, kutu buldum. Teşekkürler Deniz.
Güzel. Hayır, güzelliği evgi.
Evet.
E çıkartma buldum.
Nerede?
Çıkartma yeri var.
Niye?
Di yeri esas satıyorum. Her gün nerede saklı var, çobla altı gibi kasası.
Şimdi burada atlarsak aşağı petimiz bizi takip etmiyormuş. Bunu deneyeceğiz.
Gotik keki gel.
Atladım.
E gotik keki gelmiyor.
Huysuz kedi neden oradasın? Bakın gördüğünüz gibi.
E gotik keki sonra gotik.
Kedimiz gelmiyor. Bu da beni çok seviyor. Huysuz kedi gel.
Evet gotik keki gotik keki. E gotik keki oldu.
Huysuz kediyi buradan seviyorum. De bak huysuz kedi ışınladı. <laughs>
E gotik keki. İyi havada seviyorum.
Tamam.
Gotik keki kurtardım.
Böyle şimdi size hastaneyi de gezdirdik. İlk katı tabii. Deniz ben hastaneyi tek başına gezdireceğim. Sonra sen de yanına geleceğiz, tamam mı?
Ege araba seçemiyorum.
Sen buraya gez. Sen pet shop'a gez.
Ege araba seçemiyorum.
Ben de.
Nasıl oluyor bu?
Herhalde hata var. İnternet.
Şişek çaktı çünkü.
Evet. Böyle fortun değil.
E bir yere gidemiyorum giydim.
Neydi ya? Büyük bir fırtına oldu. Bakın burası hastane odaları. Burası tuvalet. Burası bebek bakımı evi. Ya bebekler burada bekliyor. Merhaba altın budi gorili. Su içiyor. Bakın böyle burası pet iyileştirme yeri.
Evet kesin star olgu blok kaldırıyor.
Hemşire. Böyle. Tamam.
Ve birisi alıyor.
Şimdi ben senin yanından ışınlanıyorum. Arkadaşlar.
E bize meslekler saygı dostu aldım.
Neden ben bekledim ki? Neyse. Meslekler sadık.
Su kutusu, evet, oyu aldım.
Gerçek parayı mı?
Hayır, otuz bin altına. Evet, otuz bin altına.
Mesleklerden biri mi çıkacak?
Yani neden çıkaracaksın? Polis köpeği, yavru kedi, itfaiyeci köpeği, evet tavşanı, amigo tavşan çıkabilecek.
Tamam.
Bunlar çıkartacak.
Bakın böyle pet shop. Buradan petlerinizi evrimlerini görebiliyoruz.
En meslekleri koyacağım.
Huysuz kediyi ben çok eski telefon hesabımdan aldım değil mi Deniz?
Evet. Belki telefon hesabım var. Orada üç, orada bayağı petim vardı ama azıcık petim var.
Hepsi gitti. İnek, Sultan, Papağan, bir de güvercin. Böyleydi.
Güvercin ve at.
Bu da var. Evet at.
At da vardı.
Böyle burayı göstermiştik. Şimdi en sevdiğim alan.
Mutasyonlu.
Evet. Dur ya, mutasyonu yapabiliyor muyum?
İki tane kurabiye fil. Hmm.
Şimdi
Su kurabiye fili, kanguru,
bu digi, bu da oyuncak ayı. Şimdi bu çırpı, eşek, köpek, B L sıfır sıfır, kalem, Joker, Sadık Dost,
panga, iki ayaklı Hindistan cevizi, Shiba Inu, Buki oyuncak ayı, panga, gotik kedi, tavus kuşu safayı, kara ejderha, rengeyi, beyaz köpek balığı, parçacık olan, köpek balığı, kurabiye fil, kurabiye fil, karakozu, suladığım fil.
güvercin. E bu Joker, Sadık Dost ve güvercin. Aa, Joker, Sadık Dost çünkü bir mutasyon. Değil, o gerçek yaşayan bir tür değil. Joker, Sadık Dost bir tane bilim deneyinden ortaya çıkmış.
O bir pelos.
Hayır, o bilim deneyinden ortaya çıkmış, bilimden. Laboratuvarda yapılmış o.
Evet, niye geçtim?
Laboratuvarda yapıldığı için tüm petlerle yapılıyor.
Evet, niye geçtim?
Böyle bu video kısa mı oldu? Evet. Yine bu oyuna girişim. <coughs>
İyi yasa.
Sen de gör. Öf. Neden bu çıktı?
Ne çıktı?
Bilme.
Bal Şahin çıktı.
Bana da on para çıktı.
Oo.
Altın akrep.
Şimdi
Evet, üç tane sahibim var. Bunlar bir yek yapabiliriz.
videoyu bitirsek mi ya?
Bitirmeyelim bence. Ne video gotik kekiyle bitireceğim. Video bitirelim bence.
Yapacak bir şeyim olsa bitirmezdim.
Yok, aklıma bir fikir geldi.
Ya önceden neden ben planlamadım ki bu olayı? Soğutma makinesi mobilyaları.
Aklıma bir şey geldi ve aklıma bir şey geldi. Yeni tatil paketleri alalım.
Buradan hiçbir şey param yetmiyor.
Evet, tatil paketi alalım biz.
Bu hariç hiçbir şey param yetmiyor.
Hepsi olmazsa ki tatil paketi alalım. Tatil paketi.
Tatil paketi mi?
Tatil paketi var.
Şimdi sizlerle birlikte bir tane paket alacağım.
Denge.
Şimdi size bir yarışma yapayım diyeceğim. Seçim yapacağım. Şimdi param yeter, ilk bu var, tamam.
E ne var?
Bunlardan dört tane, iki tane bu. Bunu almak isteyenler dört sandalye, bir masa, iki dolap içe, içeren mobilya setiyle bir duvarlar ortamı oluştur.
E bakayım.
Böyle. İkinci ise ne söyleyeyim mi?
Gerçek gerçek.
İkinci şurada mı? Orman kapı seti var. Ya da bunu isteyenler abone olsun etkinlik için part var. Ya da bunu alsam ya. Ben bu takımı tutuyorum. Al.
Niye çekemiyorum?
Buraya hepsini alacağım. Bunlar yakında gidecektir.
E niye? E niye aldım?
Hayır. De bana. Neyse bunlar yakında gideceği için ben yeşili tutmuştum iki bin yirmi dörtte.
E niye o paketi niye?
Bakın böyle resim görmüş olduğunuz gibi.
Niye o paket?
Aa, gördüğümüz kıskanç.
Ya bir
Böyle onu ısıracakken o buradan çıkıyor, belki izliyordur.
bir bir oyunda vardı.
Çünkü ben de.
İnternet kesilgileyim.
Neyse videoyu on ikinci dakikası on üç on ikide bitireceğiz.
Ben, ben koptum.
Şunu isteyenler ise yorum yazsın.
Neyi isterler?
Bekle.
E şu leaf paketi mi yer?
Selamlar. Bu paketi bek Bö. Bu paketi isteyenler de yoruma bö yazsın. Videoyu bitiriyoruz Deniz, gel.
Ego leaf paketi. E bir internet kesilmişti.
Gel. Tamam. Neyse videoyu bitiriyoruz. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay. Bay bay.
Bye bye.
Bu arada sürekli videolarda bunu diyorum videoyu bitecekken ama bitirmiyorum. Çünkü videoları bitirmek istemiyorum. Ama yine de eninde sonunda bitiriyorum.
Ben bugün oyundan koptum.
Koptu şimdi videoyu iki dakika bitireceğiz. Bak bu on üç şu an on üç. Ne on iki on üçte bitireceğiz. Şu an on ikinci dakikalarında. İşte on üçte bitireceğiz. Tam on üç olunca bitireceğiz. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.
Bye bye.
Bay bay. Tam üçte.
Yes.
Bay bay.
Bye bye.